Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Kimya bilimi ünitesine hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdiki başlığımız kimyanın sembolik dili. Bu üniteden en fazla soru bu kazanımdan çıkıyor. Öncelikle madde diyeceğiz. Maddenin bir tanımını yapacağız. Ardından maddelerimizi biz sınıflandıracağız. Madde dediğimiz şey kütlesi, hacmi ve eylemsizliği olan her şeydir. Biz maddeleri ikiye ayırıyoruz, tamam mı? Bu maddeler saf madde ve saf olmayan madde. Saf olmayan maddelerin bir diğer ismi karışımlardır. Bu şekilde maddeleri ikiye ayırıyoruz. Şimdi saf maddeler şimdiki ünitenin konusu, tamam mı? Karışımlarsa onuncu sınıf konusu. onuncu sınıfta biz buradan devam edeceğiz. Şimdilik saf maddeden ilerliyoruz. Saf madde de yine kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Element ve bileşik şeklinde. Bir element diyelim. Şimdi element dediğin şey nedir? Bunun tanımını yaparak başlayalım. Aslında e, geçmiş videolarda biraz bahsetmiştim simyaya, kimya, simyadan kimyaya girişe. Elementle alakalı biliyorsun çok fazla e, tanım vardı. Sağ tarafta da bunları bir hatırlama amaçlı yazdım burada. Dört element kuramı veya Robert Boyle'un element tanımı derken günümüzdeki element e, tanımı açığa çıkmış. Günümüzdeki element tanımı ise şöyle. Aynı cins atomlardan oluşan saf maddelerdir. Bak çok net. Bu iki cümleyi unutma. Elementler bir saf maddeymiş. İkincisi aynı cins atomlardan oluşuyormuş. Bazen aynı tür de denir. Türle cins kimyada aynı ifadedir. Tamam mı? Tür eşittir cins diyorum. Yani aynı cins veya aynı tür atom dediği zaman anlayacaksın ki bu element. Elementleri biz sembollerle ifade ediyoruz. Sembollerse elementlerin Latince adlarının ilk harflerinden oluşuyor. Örneğin hidrojen. Hidrojen. Hidrojendeki H harfi işte bizim hidrojen elementimizin sembolü oluyor. Aynı harfle başlayan elementler ilk iki harfi kullanır diyor. Ha, aynı harfle başlıyorsa elementler. Mesela helyum. Şimdi helyum da H ile başladı. H'yi yukarıda kullandık. Bu kez sembolde iki tane harf kullanıyoruz. H. İlk iki harfini kullandık. Hocam her zaman ilk iki mi kullanırız? Yok. Şu illaki ikinci harf olmak zorunda değil. Üçüncü, dördüncü harf de olabilir. Mesela magnezyum. Magnezyum. Burada ma demiyoruz. M G diyoruz. Buradaki harf illaki ikinci sıradaki olacak diye bir kural yok. Evet, en baştaki olacak ama diğeri de olmak zorunda değil. Şimdi dikkat ettiysen hep ikinci harfleri küçük yazdım. Bu da önemli bir nokta. Sembollerde ilk harf büyük, varsa ikinci küçük yazılır. Yani hiçbir zaman ikinci harf büyük değildir. İkinci harf büyükse bu bir sembol ve bir element değildir. Mesela Co. Hangi element? Kobalt. Tamam mı? Size soruda adam şöyle verdi. O'yu büyük yazdı. İşte bu kobalt değildir. Bu bir element de değildir. Tamam mı? Buraya dikkat et. Bak. Ferrum. Ferrum. Latince demir demek. İlk iki harfinin kısaltması F. Demirin sembolü F'dir. Tamam mı? Nasıl reklam yaptım ama? Güzel yaptım değil mi? Yani Ferrum YouTube kanalı da buradan geliyor. Yakup Demir. İşte Yakup Ferrum. Ferrum'un F'si. Buradan geliyor. Hadi aklında kalsın, unutma. Artık demir sembolünü unutmazsın. Peki hocam bu sembolleri kim çıkartmış ya? Bu sembolleri çıkartan, ilk kullanan kişi gençler Berzelius'tur. Bu ismi bilin. Tamam mı? Element sembollerini ilk kim kullanmış? Berzelius kullanmış. Şimdi iki tane örneğimiz var. Bunlara bakalım sırayla. Örnek on beş. Yukarıda verilenlerden hangileri tek cins atomdan oluşan saf maddelerdir? Tek cins atomdan oluşan saf madde dediği zaman ne oldu? Elementin tanımını yaptı zaten. Hani tanım bir kişi özeldir. Bu tanım kimindi? Elementi. Demek ki şıklarda element olanı arayacağız. Element hangisinde var? Birinci öncülde var. Bileşik hayır. Ta- karışım hayır. Tanım birini niteler. O da elementi nitelendir. Cevap A seçeneği diyoruz. Hemen gel örnek on dörde. Elementlerle ilgili demiş. İfadelenen hangisi kesinlikle doğrudur? Hangileri kesinlikle doğru? Buna bakıyoruz. Saf maddelerdir. Evet, element aynı tür atomlardan oluşan saf madde. Tanımı öğrendin. Tek cins atomdan oluşuyor. Aynı tür demek tek cins, tek tür demekti. Doğru. Semboller tek, tek harfle gösterilir. Hayır, her zaman tek harfle gösterilmez. Örneğin neon. İşte neon elementi N harfiyle görüşüyor, görünüyor veya altın A U ile gösteriliyor, tamam mı? İlla tek harfle oluşmak zorunda değil. Kesinlikle dediğinden dolayı üçüncü öncül yanlış. Cevabımız bir ve iki B seçeneği olacak. Şimdi burası okey. Element nedir? Tanımını az çok öğrendik. Bir de gelelim elementlerin sembollerine. Bazı semboller var ki yirmi artı sekiz dokuz diyelim. Yani yirmi sekiz otuz tane elementin sembolünü mutlaka ama mutlaka bilmen gerekiyor. Üniversite sınavında soruluyor da bu. Sa- sana burada şeyleri yazdım. Hani bilmen gereken elementleri yazdım. Bunları oturup öğreneceksin. Öğrenmenin en kolay yöntemi ise test çözerek oluyor. Test çözersen çok rahat bir şekilde bunları öğrenirsin. İşte hidrojen, H, helyum, E'si var H, lityum, Li şekliyle gidiyor. Sol taraftakiler atom numarası, sağ taraftaki şuralarsa sembolleri. Burada en çok dikkat etmeni istediğim şey, bak potasyumun simgesi P değil. Hani potasyum P harfiyle başlıyor ya, potasyum. Biz ne diyoruz buraya? P diyoruz. Hayır, böyle olmaz. P elementi fosfordur. Fosfor. Potasyum K elementidir. Veya sana ne, neyi sorar? İşte kalsiyum.
Kalsiyum Ca'dır. Tamam mı? Kalsiyumdan dolayı K yazmayız. Dikkat et buna. Düşürmek için kullanırlar. Başka bir dikkat etmeniz gereken var mı? Şunlara dikkat etsen iyi olur. Kobalt K harfi değildir. C harfidir. Bakır C. Çünkü hocam hani ilk harfi kullanıyorduk. Ç. Ç değil bunun simgesi diyecek olursan e, Latince ve İngilizce e, harfleri kullanıyoruz. Yani çünkü o Türkçe bir ifade. Mesela Cu. Hani bakırda Cu harfi var mı? C de yok, U da yok. E niye Cu demiş? Çünkü biz Türkçesini söylüyoruz. Normalde bakırın Latincesi Cupper. Tamam mı? Copper. Copper'dan geliyor. Dikkat et bunlara. Burada yaygın verilen veya kullanılan elementlerin sembolleri mevcut. İlaveten şunu da eklemek istiyorum. Az önce göremedim. Gördüysem, yani siz gördüyseniz sorun yok. Ben yine de ekleyeyim. Kalay. Kalayın da sembolünü mutlaka bilmeniz gerekiyor gençler. O da S N şekliyle gösteriliyor. Tamam mı? Semboller böyle. Toplam periyodik tablomuzda yüz on sekiz tane element var. Bu yüz on sekiz tane doksan iki tanesi kararlı, doğal. Yeni kısmı ise yeni laboratuvarlarda üretiliyor. yüz on sekizdeyiz. Devamı gelebilir mi? Gelebilir. Bilim sürekli ilerleniyor ve güncelleme yapılıyor. Elementlerin çoğu bileşiklerden sentezlenerek elde ediliyor. Bunu da sol tarafa ekstra bir bilgi olarak yazdım. Şimdi biz bu elementleri böyle sembolleştiriyoruz ya. Bu bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Nasıl kolaylaştırıyor hocam? Yani ne demek istiyorsunuz? Şunu demek istiyorum aslında. Buraya da not olarak yazdım bunu. Elementlerin sistematik olarak sembollerle gösterilmesi sonucunda ortak bir kimya dili açığa çıkmıştır. Yani Afrika'daki adam, Avrupa'daki adam, Asya'daki adam hepsi aynı şeyi yazıyor. Yani ikisi, kimi H yazarsa hidrojen anlıyor. Bu ne yapıyor? Doğal olarak iletişimi kolaylaştırıyor. Kimya ile ilgili çalışmaları hızlandırıyor. Önemli bir şey bu. Kazanan bilgi ve birikimi daha kolay aktarılmasını sağlıyor. Çünkü hepimizin dili aynı. Bileşik formüllerinin ve kimyasal reaksiyonların yazılmasını sağlıyor. Şimdi örnek yediye bak. on yediye bak. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Potasyum ve klor elementlerinin sembolleri K ile başlar. Artık sen bunları öğrendin. Ben hızlı geçtim. Sen hızlı öğreniyorsun. Tamam mı? Potasyum K ile gösteriliyor. Klorsa C L ile gösteriliyor. İkisi de K ile başlar demiş. Yanlış. Gümüş elementi neydi gümüş? Ee, A G miydi? A G'ydi değil mi ya? Tam hatırlayamadım bak. A G olması lazım ama gümüşü hatırlayamasak da A U'nun altın olduğunu biliyoruz. Altını kim unutur ki değil mi? Altın sembolü. Kalsiyum ve karbon elementlerin sembolü C harfiyle gösterilir demiş. Kalsiyum C harfiyle başladı demiş, pardon. Kalsiyum C ile başlıyor. Karbon ise C ile başlıyor. İkisi de C harfiyle başladı. Doğru mu? Doğru. Bize yanlışı sormuştu. Hangisi yanlış oldu o zaman? bir ve iki mi yanlış oldu? Cevabımız C seçeneği. Şunlar yanlış dedik değil mi? Evet, yanlış dedik. Ya hocam sembollerden böyle soru gelir mi? Evet. Üniversite sınavında böyle sembollerden soru çıkıyor. Hatta sana şöyle bir hikaye anlatayım. Çok başımda geçen trajikomik bir hikayeydi. Öyle F üç sınıfındayım. Hani F üçler, F bir, F iki, F üç diye bir sınıfları numaralandırmış. F üç iyi bir sınıf. İyi bir öğrenci var. Denemede böyle bir semboller sormuşlar. Tamam mı? Hani örnek on sekizdeki gibi semboller sormuş. Sembolleri adı, hangi elementleri eşleştirmesi gerekiyor? Oksijen elementinin sembolünü yanlış yazmış öğrencinin birisi. Hani oksijen, kalem neredesin? Gel kalemi. Hani oksijen o ya. Bunu doğru cevaplayamamış. Tabii biz bununla dalga geçiyoruz. Lan nasıl oksijen yapamazsın falan. Hani bir de iyi sınıf iyi yapman gerekiyor falan. Hocam dalgınlık falan gırgır şamata. Ben sürekli böyle tahtanın sağ üst köşesine şey yazıyorum. Sınıfa girer girmez oksijen O ile göster diye yazıp e, gırgır geçiyoruz. Neyse o sene sınavda gerçekten element sembolü çıktı ve bu arkadaş sembollerden e, yanlış yaptı. Yani e, bakmayın siz öyle şey olduğuna. Çok kolay göründüğünü, evet kolay ama bazen bir dikkat hatasıyla e, soru gidebiliyor yani ve bunun geri dönüşü yok. Bu yüzden hafife almayın. Kimya kolay bir ders ama hafife alınacak bir ders değil. Bu da hemen size verdiğim kıssadan hisse. Örnek on sekiz. Analitik kimya laboratuvarında yüzde elli demir, ferrum. Artık ne diyoruz buna? Ferrum diyoruz değil mi? Ferrum. yüzde seksen iki oksijen, yüzde dokuz bor, yüzde dokuz brom elementleri içeren bir cevherin... Hocam topluyoruz yüzde yüz on çıktı. <laughs> Böyle bir şey mümkün mü? Yanlışlıkla yazmış olabilirim yani. Bak havama attım. Nasıl havama attım? Yanlışlıkla yazmış olabilirim dedim. Niye? Bu kitabı ben yazdım demek istiyor. Evet, bu kitabı yazanlardan birisiyim. Tabii tek başıma değilim. Emeğin büyüğü Serkan hocalarda, Hamdi hocalarda ama bizim de emeğimiz geçti bir nevi bu kitaba. Bu havamızı da atalım bir yandan. Buna göre diyor cevherde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? F ferrum. Ya hocam ferrum yok lan. Oğlum Türkçesi işte demir. Tamam mı? Demir var. O oksijen var. B brom mu? Hayır. Bor. E, brom desek zaten burada B R brom da var. Beliryum yok arkadaşlar. Beliryum şuydu. Cevabımız B seçeneği olacak. Evet. Sembollerden bahsettik. Şimdi sembollerle alakalı farklı soru tiplerine bakalım. Sizin karşınıza sembollerle alakalı nasıl sorular çıkar? Bak şu birinci soru Ö S Y M'nin sorduğu direkt soru tarzı. Elementlere ait aşağıda verilen sembol ad eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Z N çinko doğru. Potasyum K doğru.
C karbon doğru. A L alüminyum olacak gençler. Alüminyum. Tamam mı? Altın dediğimiz şeyin sembolü A U. P fosfor doğru. Hemen dördü çözelim. Hani bir daha yukarı çıkmayalım. Sağ tarafa bak. Kimyasal bileşimi verilmiş olan deksolit nadir bulunan bir mineraldir. Deksolit mineralin kimyasal bileşeni içerisinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz demiş. Şimdi kurşun neydi? P B. Var mı yukarıda? Var. Kalay neydi? S N. Var mı yukarıda? Kalay. S N'yi görüyor musun? Yok. Bak cevabı bulduk. B bulunmaz. Bakır Cu'ydu. Cu var mı? Var. Çinko Z N idi. Z N var mı? Var. Hidrojen H idi. Var mı hidrojen? Var. Cevabı B olduğunu tekrar doğrulamış olduk. Geliyoruz ikinci soruya. Kurşun farklı zaman dilimlerinde farklı sembollerle gösterilmiştir. Bunlardan bazıları aşağıda verilmiştir. Buna göre bu elementlerden kaç tanesi Berzelius tarafından öne sürülen, öne sürülen sembollerden olamaz? Yani düşünsene bu sembollerin devam ettiğini. Yani zaten yazımız güzel değil. Bunlar olsa hayli hayli güzel olmazdı. Berzelius'un öne sürdüğü diyor. Berzelius şu an günümüzde kullanılan sembolleri öne sürdü. Kurşun günümüzde nasıl gösteriliyor? P B şeklinde gösteriliyor. Yukarıda P B var mı? Hayır. Demek ki geriye kalan hiçbiri Berzelius'un sunduğu sembol değil. beşi de. Cevap A seçeneği. Beşinci soruya geçelim. Yine bir farklı soru tarzı. Bak hepsi sembol sorusu ama adam ne yapmış? Farklı farklı sormuş. Bu da bu kitabın ayrı bir güzelliği. Aşağıdakilerden hangisi verilen yazı içerisinde gizlenen element sembollerinden birisi değildir diyor. Şimdi K nedir? Potasyumdur. Var mı? Var. Şu N azot var. Silisyumun C'si var. Kurşun kurşun ata ata biter. Yollar gide gide biter. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma diye direkt bu şarkıyı söyleyesim geliyor kurşunla alakalı. Gördüğünüz gibi çok iyi bir ses yok. O yüzden ben dersime devam edeyim. P B var mı yukarıda? Yok. Demek ki cevap E seçeneği. Seçeneği. Lityum, Li kesinlikle ki Li harfinde mevcut. Evet, bütün konsantrasyonum bozuldu. Sesim benim moralimi bozdu. Ee, İnşallah sizin de moralinizi bozmamıştır. Elementlerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bütün elementler bileşiklerin ayrıştırılması sonucu elde ediliyor. Hepsi bileşiklerin ayrıştırılması sonucu elde edilmez. Mesela oksijen havada mevcut, azot gazı havada mevcut. Yani bu doğru bir ifade değil. Bütün dediğinden dolayı doğru değil. Çoğu element evet bileşiklerden elde ediliyor ama hepsi de elde edilmiyor yani. Edilmeyen de var.
Doğal ya da yapay olabilir. Aynen. Artık laboratuvarlarda biliyorsunuz keşfediyoruz. Tek cins atomlardan oluşur. Bak. Bu kesin. Hepsi tek cins atomlardan oluşur. Cevabımız iki ve üç D seçeneği olacak. Altıncı ve son sorumuz. Yukarıdaki tabloda bazı elementlerin adları karşısındaki sembollerle eşleştirilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. Baryum Ba olacak gençler. Neymiş? Ba. Hocam B ne? B bor. Tamam mı? Fosfor F değil. Fosfor P idi. F dediğimiz element neydi? Florür. Flor. Krom C R doğru mu? Doğru. üç doğru. Bize yanlışı soruyor. bir ve iki yanlış. Cevabımız C seçeneği. Evet. Element sembollerini gördün. Bununla alakalı farklı farklı soru tipleri mevcut. Üniversite sınavından çıktığında çok fazla çıktığından dolayı detaylıca gösterdim. Bir sonraki konuda elementlerin özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Kendine cici davran bakalım.